Kitabımızın adı
Leonardo Uçan Çocuk.
Evet, Leonardo ve Uçan Çocuk. Leonardo'nun her zaman hareketli stüdyosunda her şey mümkün görünüyordu. Leonardo aynı zamanda ressam, heykeltıraş, müzisyen ve bilim insanıydı. Bazen Zorro'ya her sayfasında binlerce fikir barındıran muhteşem defterlerini gösterirdi. Büyük dahi her şeyi anlamaya çalışmalıyız derdi. Hayat nasıl başlar? Bitkiler nasıl büyür? Gezegenler nasıl hareket eder? İnsan bir kuş gibi nasıl uçar? Ama Zorro defterleri okumaya çalıştığında onların ters ve sağdan sola yazıldığını gördü.
Anne, gerçekten mi yani?
Evet. Böylece gizli kelimeler sadece aynayla okunabilirdi. Hmm. Gördün mü? Farklı yazmış.
Evet.
Zorro'nun hiçbir zaman girmesine izin verilmeyen bir yer vardı. Kapısı her zaman kilitli olan gizemli bir atölye. Leonardo dışında hiç kimse giremezdi buraya. Zorro içeride ne olduğunu çok merak ederdi. Şüphesiz olağanüstü bir heykeldir ya da büyük bir savaş makinesi diye düşünürdü. Leonardo'nun stüdyosunda herkes çok çalışırdı. Zorro'nun işi renkleri karıştırmak, fırçaları temizlemek ve ayrıca kendi çizimlerini yapmaktı. Büyüdüğümde benim kendi stüdyom olacak, gizemli bir atölyemde, dedi Zorro. Tabii ki olacak, dedi gülümseyerek Leonardo. Leonardo iyi bir insandı. Hasta ya da aç bir hayvan bile gördüğünde öğrencilerinin bakması için onu eve getirirdi. Bir gün Leonardo stüdyoya bir erkek çocuğu getirdi. Kendisine tekme atan ve onunla kavga eden vahşi ve gürültücü bir bu çocuğun kim olduğunu sordu Zorro. O gerçekten vahşi bir çocuk, diye güldü Leonardo. Okula hiç gitmemiş ve annesi ona bakamayacak kadar fakir. İyi bir insan olsun diye ona bir iş vermem için bana yalvardı. Birden çocuk Leonardo'nun elini yakaladı. Isırıyor mu? Ve onu ısırdı. Evet, Leonardo kızmış gibi yaptı ama Zorro onun içten içe güldüğünü görebiliyordu. Senin ismin Salai olsun, küçük şeytan demektir ve bu tam da seni anlatıyor, dedi küçük çocuğa.
Böylece Salai stüdyoda yaşamaya başladı ve yaramaz bir çocuk olmasına rağmen kendisini herkese sevdirdi. Bir gün Leonardo Salai'ye "Bu eski kıyafetlerini giyemezsin, sana kadife bir takım ve ayakkabılar alacağım," dedi. Cüzdanımı nereye koymuştum? Herkes her yerde cüzdanı aradı. En sonunda Zorro cüzdanı Salai'nin ceketin, ceketinin cebinde buldu. Aa, hırsızlık mı yapmış?
Hı hı.
Hmm. Zorro buna inanamamıştı. Kim Leonardo da Vinci'den bir şey çalmaya cesaret edebilirdi ki?
Ömer yapma.
Leonardo neredeyse her gün yeni bir buluş yapıyordu. Zorro gördüklerine çok şaşıyor, şaşırıyordu. Bir paraşüt, ilk bisiklet, bir savaş makinesi, suyun üzerinde yürümek için bir alet, bir can simiti, bir dalış kıyafeti. Bir keresinde camı kesmek ve parlatmak için bir makine icat etti ve kendisine bir gözlük yaptı. Artık Salai'yi gözden kaçırmam, dedi Zorro'ya göz kırparak. <laughs> Leonardo bir sabah erkenden yanına Zorro'yu alarak şehirde dolaşmaya ve çizmek için değişik insan yüzleri aramaya çıktı. Özellikle güzel ya da çirkin birini gördüğünde Leonardo onları izliyor ve bir birçok taslak çiziyordu. Sonra pazar yerine geldiler ve kafeslerde kuş satan bir kadın gördüler. Leonardo kuşlara baktı ve Zorro'yu çok şaşırtan bir şekilde hepsini satın aldı. Kuşları eve götürmek yerine herkesin gözü önünde Zorro'dan kafesleri açmasını istedi. Kimse Leonardo'nun bu isteğine bir anlam verememişti. Bak kuşları salmış değil mi?
Özgür olmaları için.
Değil mi? Leonardo da öyle söylemiş biliyor musun Mine? Kuşlar özgür olmalıdır dedi Leonardo. Bak Zorro, kanatları nasıl havayı itiyor görüyor musun? Bu bana bir fikir verdi, dedi.